Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün ons altın fiyatlarını işleyeceğiz. Yatırım tavsiyesi değildir. Alıp satmakta kendi iradesiyle karar versin. Biz burada yorum analiz yapacağız arkadaşlar. Fikir vermek amacıyla. Eğitim amaçlıdır. Şimdi grafiğine bakarız arkadaşlar. Bakmadan önce teknik analiz nedir? Teknik analiz geçmiş fiyatları inceler arkadaşlar. Geleceğe dair fikir verir. Sadece altında fikir vermek yetmez. Siyasi durumlar önemlidir. Trump'ın konuşması altın fiyatlarında önemli. Trump'ın altına bakışı, para politikasına bakışı önemlidir. Trump arkadaşlar gevşek para politikasını benimseyen birisi. Fed Başkanı, Amerikan Merkez Bankası Başkanı Powell'ı sevmez. Fed Başkanı Powell görev süresi dolacağı için yeni birisine devredecek. O da faizleri düşürüp ekonomiyi canlandırma adına gevşek para politikasını benimsediği için altın fiyatları Trump geldiğinden beri görülmemiş seviyelere çıktı. Altının bu denli yükselmesinin sebebi Trump'ın seçilmiş olması. Trump'ın para politikasına bakış açısını yansıtıyor arkadaşlar açıkçası. Ons altında bundan yükseldi. 2026 yılında altını destekleyecek, altın alımını hızlandıracak jeopolitik riskler var. Bunlardan birisi Venezuela'nın 8 milyar dolarlık petrol rezervine ambargo uyguluyor Amerika. Bundan dolayı Amerika ile Venezuela'nın arası açık. Venezuela'nın arkasında olduğu ülkeler Rusya ve Çin. Dolayısıyla Amerika ile Çin, Rusya'nın arası açılmış oluyor. Bu eksende birbirlerine açıklamaları sertleşiyor. Bu da altının düşmesine değil yükselmesini destekleyen bir şey. Bir diğer faktör ise doların TL karşısında değersiz oluşu. Başka bir tabirle TL'nin dolar karşısında aşırı değerli olması arkadaşlar. Şu ekranda gördüğünüz doların grafiği serbest piyasa ekonomisiyle bağdaşmayan bir grafik arkadaşlar. Dümdüz çıkıyor böyle. Bu da doların baskılandığını gösteriyor. Asgari ücretlerde 600 doları geçmiş durumda şu an için. Tabi normal piyasa şartlarında 400-500 dolar, 400 dolar, 350 dolar arasında olması gereken asgari ücret doların baskılanmasından dolayı 600 dolarmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Hatta ekonomimiz çok büyüdü. 1,5 trilyon dolar olduğu söyleniyor. Yani bu 720 milyar dolardan 1,5 trilyon dolara nasıl çıkıyor? Burada bir Aldatmaca var arkadaşlar. Altın fiyatları bundan dolayı ucuz arkadaşlar. Yani altın fiyatları düşmez. Yani aldığınız fiyattan TL ile aldığınız fiyattan aşağı düşmez. Şu an için TL bazında ucuz. Çünkü TL değerli olduğu için doların 70-80 lira olabilirse seçimde veya seçimden sonra o zaman zaten ucuz olmuş oluyor arkadaşlar. Bir arabayı yarı fiyatını almak var. Bir de pahalı almak var. Bundan dolayı arkadaşlar altının çok düşmesini beklemeyiz. Ben açıkçası beklemiyorum. Şöyle altına bakacak olursak 4300 dolarlara düşebilir. Geri çekilebilir. Çekilmesi gayet normal. İleriye doğru gitmesi için de geri çekilmesi bekleriz arkadaşlar. Teknik analiz olarak 4200'lere kadar düşebilir belki. Daha sonra güçlenerek 4600, 5100'lü seviye, 5100'lü dolar seviyelerine gidebilir. Tabi gram altında bakmıyoruz.